Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Yanımda Stupman H D'den Kaan var. Kaan'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sizlerle bugün klan savaşı yapacağız. Normal savaş yapacağız. Klanımızı göstereceğiz. Klandan attılar.
Video çekiyor mu orada? Kaan bana yardımcı liderlik veriyor.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Söylesene. Ee, Kaan klandan niye attın de.
Alırım ben seni
Alabiliyor musun?
davet ederim.
Ya aynen. <clears throat> Biz de o zamana kadar savaş yapalım arkadaşlar. Yaptım. <coughs> Arkadaşlar. Bir şey var işte. Barbar kral var. Bu köye bence saldırmayalım.
Yaptı. Neresi ben klandan da alabilirim ya.
<clears throat> Buna saldıralım bence. Ama parası yok.
Sen sonradan nasıl oldu?
İşte, durdurayım bir dakika. Arkadaşlar hemen geri döneceğim. Arkadaşlar videoyu durdurayım iki dakikalık, hemen geri geldim. Kaan da videosuna başladı arkadaşlar. Kaan da video çekiyor şu anda.
Bu arada yanımda oyuncu Kaan var. Kaan var. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Barbar Kral öldü. Aldık aldık. Sıkıntı yok. Parası çoktu. Ve kupası çoktu. Arkadaşlar param bayağı oldu. dört yüz kırk bin.
Başladı.
Adam kalmadı. Allahu Ekber. Bunları da atacağız artık. Ne yıldırım atarsın ne olur. Abi ölüyor herkes. Bunu kaybedemem. Zaten kazanıyorum şu an. yüzde yetmiş. Ama ben full çekmek istiyorum. Ben yüzde yetmiş beş yaptım. iki, dört, altı tane bir şey kaldı zaten. Ha yok, şeyler de varmış. Bunlar da varmış.
Adam her şeyi içeri koydu.
Ordu kamplarını görmedim. Ordu kampı da var. Hop yüzde seksen beş tamam aldım. elli yedi saniye.
Benim elli iki var.
Acaba Kaan fullleyebilecek miydi?
Var mı?
Ben ben. Ejderha. Şunları bilerek atmıyorum arkadaşlar. İlk sonra doldurmasın.
Bu arada Klan kanalında
Ben yüzde yap, yüzde yüz yapmasam da olur.
Ne mi?
Ben mi deyip duruyor orada. <laughs> Y L yaptılar mı?
Hı hı. Ama çok
Aldım. Ha, tek attı.
Bir dakika beş saniye var.
Ee.
Şu anda yetmiş üç. Şu an bir dakika dört, bir dakika üç saniye.
Du, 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 du.
Bir dakika üç saniye bir bitirdik.
Kaan hangi klandasın, geleceğim. Topla. Ya bunlar yapılıyor, daha bir günü var, keşke toplamasaydım.
Oğlum ben bunu üçleyemeyeceğim ki.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Bakın benim seviyem kaç? elli beş değil mi? Ee, belediye binamın seviyesi yedi. Toplarım falan görüyorsunuz kaç seviye.
Tamam ben üçleyeyim.
Falan filan gördünüz değil mi arkadaşlar? <laughs> Şunun seviyesine bakın. üç seviye.
Ben üçleyeyim.
üç seviye.
Ben üçleyeyim.
üç seviye. Bu dokuz seviye.
Gerçekten gerçekten çok fazla ya.
üç seviye. Gençler, Clash of Clans'ı ben bayağı bırakmıştım. Şimdi yine çekmeye başladım. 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 Kaan klanını söyle, hemen geleyim.
Tamam hadi oğlum.
Arkadaşlar ben Kaan klanına gidiyorum. Klan savaşını ayarlıyorum. Hemen geliyorum.
Evet, Clash of Clans'ın bir bölümüne geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yanımda oyuncu Kaan'dan Kaan var. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok komik. Ya, tipe bak abi ya. Merhaba arkadaşlar, bugün ee, de balon konusu yapacağız.
Klanın adını söyle lütfen.
Ee, arkadaşlar klanları söyleyeyim. Tek mi? Tek boşluk ünlü. Bu arada Kaan'ın ee, şuraya yazayım da.
Düzgün yaz. Hangisi?
Hmm.
Kaan hangisi? Şşş.
Kaan.
Kaan.
Abi bir dakika, balonlar önde. Abi bir dakika.
Evet arkadaşlar, bir saat sonra devam etmeye başladık. Bir saattir Kaan'ın girdiği klanı arıyoruz.
Ama diğer diğer devler ölmüş ama balonları, hadi balonlar bak, bizi balonlar kurtarıyor.
<clears throat> Kaan'ı bir.
Aha. Aha vallahi balonu vurmuyor. Ne, ne şanslıyım ya.
Klan savaşı başladı.
Bu arada Clash of Clans e, klan sandığı açılımı öyle video e, videolar ge gelebilir arkadaşlar. Gelebilir değil, gelecek zaten. Tribal Mania'yı bıraktım ya.
Yuh, Valkyrie attı lan adama.
İsterseniz kim?
Bir tane adam bir tane adama. <clears throat> Valkyrie atıyorlar lan birbirlerine.
Arkadaşlar e, isterseniz e, Tribal Mania videoları çekmemi isterseniz a, e, yorumlara e, Tribal Tribal Mania yazabilirsiniz.
Tribal Mania.
İkimiz büyük Kaan'la çekebiliriz.
Oyuncu Kaan
<laughs> Oyuncu Kaan'la.
Ne oluyor?
Yapma.
Evet.
Az önceki savaştan çıktım arkadaşlar. Bitti daha doğrusu. Şimdi onun askerlerimin dolmasını bekliyorum.
Abi adam neleri koymuş canavarları. O adam.
Şöyle hemen kısaltalım arkadaşlar. İki taşım kaldı.
Sen de video çeksene.
Çekiyorum şu anda.
Çekiyor musun?
Çekiyorum kardeşim.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Ha. <laughs> Buradaymış.
Bilmiyorum ne?
Ben de başka yere bakıyorum sandım. Senin altı dakika olmuş.
Hı hı. Şuna saldıracağım, canım çekti.
<laughs> Canı çekmiş. Cehenneme. Arkadaşlar bin yetmiş desek. Evet, üç dakika. Şunları verelim arkadaşlar. Hiç e, zaman kaybetmeden.
Of of. Bu da güçlü biraz.
Kıla şey mi?
Kıvamda.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Tamam şu balon da şunu halledelim.
Yunus Emre diye biri. Tek yumruk.
Bu altının yüzde kaçtı tek mi? Tek sadece bir yere.
Hadi bunu da atayım.
Bu arada arkadaşlar facecam'le video gelmesini istiyorsanız istiyorsanız değil mi?
Allah, keşke şuraya atsaydım. Şuraya.
İstiyorsanız yoruma facecam yazabilirsiniz. Hashtag facecam ve hashtag tribal mania yazabilirsiniz arkadaşlar.
Aa, öldü. Tribal mania.
Aha.
<laughs>
Tamam, çekmek istemiyor, istemiyormuş tribal mania.
Öyle bir şey demedim.
Evet, dedi.
Düşüneceğim dedim. Ha, aldım.
Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Kardeşim sıksana şuna, ne biçim manyaksın.
E, diğer diğer videolarda görüşmek üzere.
Hadi patlat. Ha.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Benimki daha bitmedi arkadaşlar. Şu öldürecek ya. Bu öldürecek.
O büyücü, büyücüye niye vuruyor şey?
Ne bileyim. Hadi patlat onu. Patlat onu. Patlatabilirsin. Hadi be. Son adamı. Yes. Aldım. Full aldım. Son saniyesi.
O ejder olmasaydı.
Uçtuk. İki tane daha ejder yolda.
If you... Hadi alırsın. Öldü. Lan bu Kamil niye bekliyor orada?
Onlar çünkü havaya vurmuyor. Bir kere vuruyor.
Nasıl vuruyor lan?
Yerdeki adamlara saldırıyor.
O da, o da uçuyor ama.
Ne diyeyim, yerde mi koş diyeyim?
Hı hı.
Yerde koş. Ulan bir de oyun, oyun kurucuları yerde koşmasını şey yapıyormuş.
Yapmış.
Aldım. Yüzde yüz. Dur la fazladan yapmayalım. Ama zaten üç tane var burada. Bana niye bu ta iki tane daha yapıyorum?
Video çok çabuk oldu.
Hangi video? Bakayım. Ya bir V S ataydık ya. Gel bir V S atalım. Bitireceğim videoyu. Klandan attılar. <laughs> Hayır.
Olur.
Niye beni herkes klandan atıyor ya?
Beni attılar mı?
Bilmiyorum, görmedim. Herkes atıyorlardı.
Ben videomu izleyeceğim. Ben çekeceğim.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diğer videolarımızda. Ben de tribal trib tribal ne <laughs> söyleyemedim.
Tribal Mania.
Tri, Tribal Mania çekebilirim arkadaşlar.
Çek, e, Kaan'ın çekmesini istiyorsanız arkadaşlar hashtag Tribal Mania hashtag yazabilirsiniz.
Kaan'la birlikte. beş like gelsin. Bir like gelse yeter.
Hadi hadi beş hadi beşi de bıraktık.
<clears throat> Bir gelsin yeter.
Bir buçuk.
Bir buçuk like gelse yeter arkadaşlar.
Bir buçuk mu?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.